Çin'de hayat gerçekten çok hızlı ve bu hız bazen sizi yorabiliyor. Bu yorgunluğu atmak ve rahatlamak için birçok Çinli ilk fırsatta Çin'i kuzey ve güney olarak ikiye bölen bu dağlara, yani Qinling dağlarına akın ediyor. Hafta sonu adım atacak yer olmayan bu dağlara hafta içi bir kaçamak yapmaya karar verdik ve sabahın ilk ışıklarında yola çıktık. Dağa tırmanmadan önce yapmamız gereken çok önemli bir işimiz vardı. O da tabii ki kahvaltı yapmak.
Ben kutsal damacana izledim bir tane falan. Öyle mi? Ben bir
你爱说不让说，去去去去，给你说上来好，你爱说说不让来。
Allah teyze ortalığı ayağa kaldırdı ya. Ama yumurtalarımızı aldık. Şimdi kahvaltıya geçiyoruz. Örümcek ağları sardı. Evet, kahvaltımızda şöyle haşlanmış yumurtamız, evden getirdiğimiz peynirler, tereyağı, bal, zeytin.